Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Cities Skylines oynayacağız. Uzun yıllardır YouTube serüveninde birkaç tane YouTube videosu atmışımdır. Ama onları sildim. Şimdi tekrardan baştan başlayacağım. En baştan. Şöyle. Çünkü artık ciddi bir şekilde Cities Skylines oyunuyla ilerleyip başka oyunlarla ilerleyeceğiz. Yani birçok oyun oynayacağız. Bu açıdan ilk önce iyi oynayabildiğim bir oyunla size çekiliş yapmaya istedim. Yani iyi oynayabildiğim kastımdan birçok oyunu güzel oynayabilmeyi yani hedefliyoruz da daha keyif aldığım bir oyun diyebilirim. Şimdi oyunumuzda şöyle açıklayayım. Şehir kuruyorsun, birçok kişi bilir. Onunla da birlikte şehrini ilerletmeye, sorunları çözmeye ve elinden gelince büyütmeye çalışıyorsun. Şöyle bakın, bir tane küçük yol yaptım. Ve üzerine onu attım. Bakın. Ne yapıyorum şimdi? Köy yollarına geçiyorum. Onları ileriki safhalarda değiştirebiliyoruz arkadaşlar. İlk öncelikle bir tane yol seçeceğim. Şimdi şuradan iki yolu bir yapabilir veyahut da bu yolu teke çift yapıp çift bağlayabiliriz. O yüzden şunu ben hemen çift bağlamayı seçeceğim. Şimdilik şöyle küçük bir şey kendisi. Bakalım şununla şura şuraya aynen bakın oldu, uyumlu. Şimdi bakın arkadaşlar, şehrinizi kurarken tamamıyla buralar bak iç insan, trafik, şehir bir şey yok. Buraları tamamen şehirleşecek arkadaşlar. Ama öncelikle trafik açısından iyi bir şekilde trafiğimizi yönetmemiz gerek. Şöyle bir çekelim. Şunu en iyi şekilde yönetebilmemiz için şuraya çektim. Bakın. Şimdi sanayi bölgemiz küçük bir şekilde, bakın çok da küçük görünmesine rağmen büyük işler yapacaktır. O yüzden hiçbir şekilde sıkıntı yapmaya gerek yok. Şöyle bakın. Şurası şey olacak arkadaşlar. Sanayi bölgesi en başta ayarladım. Şöyle yeterli bir şey, küçük bölüm böyle yeterli olacaktır. Şimdi şurası da elektriği ve suyu yönelttiğimiz bölgeler olacak. Ha bakın elektrik şurada iyi. 8 bulabilir. 8 evet. 8 buradaysa evet. 1 8 bakın gitti. Gördünüz mü? Bütün şeyi aldı. Neyse rüzgarı aldı. Neyse şimdilik bir tane kuralım. Suyumuzu da şöyle şuraya kuralım. Aynen. Şimdi şu şey de biraz uzak olacak ama onu da şuraya. Şimdi geldik sıra şehrimizi kurmaya. Şehrimizi de elimizden geldiğince rüzgar türbinlerinden hoppa yan oldu. Rüzgar türbün mü diyeceğim? Türbin mi? Neyse. Bu elektrik yerinden uzak tutmaya çalışmamız lazım. Ama bir yandan da yakın olması lazım. Yani mali açıdan dolayı. İlk adımlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Şöyle einfach kolay bir şekilde bir yol. Şurası ilk şehrimizin kurulacağı bölge olabilir arkadaşlar. Onu da böyle, evet. Çok para harcamamayla kaydıyla birlikte ilk bunu buraya çekip şöyle geleceğiz arkadaşlar. Tamam. Şuraya kadar geldik. Ardından şunu şuraya. Aynen. Aynen. Sonra şöyle elinizden geldiğince en verimli bir şekilde dağıttırın ki çok para harcamamaya çalışın. İlk etaplarda çok önemli. Yani bir bakarsın yanlışlıkla şey olursun yani. Kaybedersin. Şöyle şuradan bir tane böyle atayalım. Şuradan da şuraya bir tane. Şimdi hemencik kurduk. Diyeceksin ki şurası ne olacak? Çok doğru söyleyeceksin arkadaş. Araya da ne lazım? Çok küçük elektrik üretiyorsun ya abicim. O yüzden orasına bir tane 4-5 volt verir. Yani bir tanesi 4-5 volta yakın. 4-5 diyor. 7 diyor.
Araya elektrik vermemiz şart. Şöyle bir elektriğimizi de oraya verdik mi? İlk şehrimizi şekillendirmeye başlayabiliriz. Şöyle şuralarını olduğu gibi şehirlenmeye verebiliriz. Şu şekilde verdik. Burasını da, şu bölümü de bakkal falan her neyse. Aynen şurada ben bir özel yapı buldum. Bunları sonrasında işleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle böyle yapıp bunları yok edersek hayva yeriz yani. Bunlar tarihi yapılar olarak iş yapıyorlar. Turizm çekebiliriz yani. Şimdi hızlı bir şekilde altyapımızı kurduk arkadaşlar. Altyapımız neydi? Yollar, elektrik ve su. Bunları güzel bir şekilde tüm şehrinize servis sunabilecek şekilde ayarlamanız lazım. Ve bunu ilk maliyetlerini 70.000 TL gösteriyor. O 70.000 para biriminden fazlaya çıkış yapınca ve sonradan atıyorum eksik yapılmış bir iki yapı varsa, mesela su gibi, su akışına, su gidişini ayarlayamamışsanız oradan şehriniz kalır ve ilk etapta şehir ilerlemeden orada öyle yan yatıp çamura batar arkadaşlar. Bakın şuradan elektrik yok. Buradakiler elektrik yok şimdi bunlara. Bir yerden alacaklar elbette. Yani alırlar. Şimdi bu sanayi bölgesine geçelim. Burasını tamamen hiç acımadan sanayiye veriyorum arkadaşlar. Şu bölüm sanayinin. Şurası sanayinin. Şurası da sanayi. Sanayimiz çok hızlı büyüdü. Aniden, ama şehrimizden de nüfusumuz o şekilde büyütmemiz lazım. Şimdi ilk önce biraz geliş hat yükselsin. Gelirimiz yükselsin. Vay be, yolları böyle ışıksız mışıksız yapınca da çok kötü oluyormuş.
Şehrimiz ilerliyor. Bakın arkadaşlar. Şu şehir yapısı tamamen trafiğe açık bir şehir yapısı. Biz şehir yapımızı çok fazla basit yollarla yapabiliriz arkadaşlar. Mesela en basiti, hoppa, elektrik. Yetiştiremiyoruz abi, yetiştiremiyoruz abi. Neymiş baba, elektrik yok. Şimdi bunu da yaptık. Ses sıkıntısı yok hala, değil mi? Yok. Trafik ileriki dönemlerde şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hop, level atladık. 500 nüfus. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İleriki dönemlerde trafiğimize bakalım. Şöyle, bu neydi? Ses. Evet. Rahatsız edici şey. Trafik şuradan itibaren bakın burada da zaten sıkıntı var. Bakın. Burada zaten sıkıntı var. Görüyorsunuz. Akışta sorun var. Şu şekilde akışımız bu yolda zaten en başında başlamış. En baştan sorunlu burası. Yani şehrimizin içini de öyle sorunlu yapmamamız lazım. Sorun teşkil eden şeyleri yapmamamız lazım. O yüzden şehrimizi elimizden geldiğince trafiğe kapalı yapmamız lazım. Bunun en kolay sistemi, trafikten uzak olmamızın en kolay sistemi, yolları şöyle dikdörtgen veya tam dörtgen şekilde yapmayalım. Tamamen şekilsiz, karışık bir şey yapalım. Onları ben de size göstereceğim tabii. Ya elektrik mi diyor? Bakalım bir. Nasıl ya? Bakalım. Sonra rüzgar türbinlerine. He, şurası şu açılınca düzelecek. Şuralar iyiymiş. Rüzgar alıyor. Şuralar da. Ama şurası da iyi. Ama şurasını almıyor. Neyse. Olsun. Bakalım. Hala mı yok ya elektrik? Hala mı yetmiyor? Oradan da verelim. Bakın çoluğun çocuğun rızkını size veriyoruz ha. Şimdi çöp sorunu başlamadan diyecekken başladı.
Şuradan iki tane şey kalksın. Çöp şey kurulsun. İlk önce sağlık sektörü. Aynen ve okul. Şöyle DLC ile gelen okul şeyi var. Aynen. Bu okul DLC'siyle gelen iki tane ilkokul var arkadaşlar. Birisi topluluk okulu diye adlandırılıyor. Birisi de bildiğimiz ilkokul. Onun ne farkı var? Bu 12.000, şu 10.000. Ama bakarsanız bu 250 kişi, bu 300 kişi. İlk etapta baktığınızda geri zekalılık gibi bir şey diyeceksiniz. Ama hayır. Şu diğer şeylere göre bakın tam şu ortaya koyuyor. Bakın. Yeşil alanları görün. Böyle biraz da yapayım. Bakın aynı yere koydum. Tamam mı? Soldan üçüncüye koydum. Bakın yeşillik alana bakın. Şunu da aynı şekilde koyuyorum. Bakın nereye koyarsak koy. Sorun. Şuraya koyduğumuzda bakın tamamen her yere ilerliyor. Gördüğünüz gibi o şekilde daha verimli oluyor. Çöp tesisimizi de buraya koyduk. Şöyle buradan şehrimizi şuradan da ilerletebiliriz temel olarak. Şu şekilde aynen. Bakın yolları şöyle yapacağım. Bakın şu alanda önemli bölgelere koyacağız buralara da okul gibi. Şu nüfusu arttıralım. Nüfusumuzu nasıl arttırabiliriz? Şu iki yere koyalım. Şu bölümde alışveriş. Aynen. Şurasında böyle alabiliriz. 1000 köy oldu, şey oldu. Köye dönüştük. Süper. Şimdi şehrimize hemen bir polisiye ve bir tane itfaiye direkt yanına, okulun yanına koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle ayarladık. Gördüğünüz gibi. Okulumuzun kapasitesi dolmak üzere. Okulumuzun kapasitesi dolmadan hemen bir okul daha yapacağız tabii. Evet. Şehrimizi ilk etapta bu şekilde kurduk tabii.
Şuradan şöyle de ilerleme yapacağız tabii. Şurasını ilk etapta almamız lazım. 4700. Diyeceksin ki o kadar alanım var. Niye alıyorsun burasını? Bakın haritaya göre stratejik ilerleme yapmamız lazım. Bakın rüzgar neresi, biz yani elektrik şeyimizi şeyle alacak değiliz. Sen söyle. Benzin elektrikle alacak şeyimiz değil. Bunu da ne kadar? 1000. 1600 nüfus daha gerekli bize. 1600 nüfusa değil mi? Bakalım. Yok, burada açılmıyor. Ha. Kasaba olunca açılıyor. Alacağız artık, kasaba alacağız. Şurada. Su. Evet, suyumuz yok. Gördüğünüz gibi altyapı da şudur yani. Ona su ver der. Altyapı yok ise. Aynen. Suyumuzu verelim. Hemen çözüldü. Elektrik sorunu. Dediğim gibi elektriğe büyük adımlar yapılmalı. Şöyle. Güzel. Şimdi bölgeleri ayarlamamız lazım. Şu bölgeyi ayarlayacağız. Böyle ki unutmayalım. Şurasından ilk etapta şehrimiz büyürken küçük bir harcamayla tabii ki de elektrik harcamasını da nasıl kısıyoruz bakın arkadaşlar. Elektrik şu değil mi? Evet. Elektriği ve duman şeyini koyun. Başka bir şey koymanıza gerek yok. Dumanı da koymasanız olur ama ben öyle fantazi olsun açısından. Su falan yangından can kurtarılsın diye. Güzel. Güzel. Şehrimiz sabah akşam döngüsünde böyle oluyor. İsterseniz onu da çıkartabilirim. Şimdi 1600'e gidiyoruz değil mi? Evet. Evet, evet. Şöyle hızlandırmamız açısından hızı şöyle yapalım. Daha hızlı bir şekilde. Evet, 1500 olduk. Şimdi 2600'e gidiyoruz. Evet, elektrik sorunu diğer gelişimimizde bitecek arkadaşlar. Okul kapasitemiz çok düştü ve hatta yeni okul açmak zorunda kalıyoruz. Şöyle.
Aynen şuraya bir ilkokul açalım. İlkokul ortalamasını yükseltmemiz lazım, yüzdesini. Bakın alışveriş. Alışveriş bölgesi yapmamız lazım. Şuradan. Maalesef biraz trafiğe açık bölgelerimiz var ama yapacak bir şey yok. Oradan şöyle hemen bir şurasını ayarlayalım. Şöyle hızlandıralım. Şehrimizi tamamıyla elektrik problemini, yani 2600'e getirebilirsek, getirdiğim andan itibaren elektrik şeyini yapıp videoyu sonlandıracağım. Bakın şehir gördüğünüz gibi şuralar yeşillik dediğim gibi size. Dedim ki buralar yeşillik, bakın göreceksiniz ileriki dönemlerde evlerimiz, şeylerimiz olacak dedim. Ve öyle oldu. Şimdi su problemi normal normal bir şekilde su isteniyor. Hemen şehrimizde yaşayan vatandaşlarımızı suyla buluşturmamız gerekiyor. Evet, insan nüfusunu arttırmamız gerekiyor dediğim gibi. Şu bölümü de eklemeyiz. Şimdi değişik yollar yapmamız lazım. Şuradan şöyle şöyle oldu. Oldu ya. Güzel oldu. Yani şöyle değişik yollar yapmamız gerekiyor bazen trafik açısından zararlı olması için. Ya böyle şey kurulduktan sonra güzel görünüm kazanıyor. Bak şimdi göreceksiniz. Yani bir ciddi bir yapı oldukları, yani bir ciddi bir şehire benzedikleri gözle görülüyor. Öyle söyleyebilirim. Hemen şu bölümü de alışveriş tesisiyken şunu da alışveriş yapacağız ki düz bir şekilde olsun. Evet.
Nüfusu 2600'e getirebileceğiz mi bakalım. 2600'e gelecek mi? İstanbul Tepeleri diyor. Bak ben bu ismi koymadım. Onu da bir moddan seç yapmıştım. İsimler, şehirlerin isimleri mesela Türkçe isimlerle olsun diye. Elektrik sorunumuz yine baş gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Yani şimdi lazım değil. Elektrik ve su. Su. Ha, şurası bakın. Git dedik. O küçük bölgeye git yani. Şuradan yüksel bakalım. Hı. Tamamdır. Ne diyor? Balık diyor. Tamam, balık şeyini diğer şeyi kuracağız. Gidişatı çok iyi yükselten bir şey. Gelir. Gelir kaynağı. Çok iyi bir gelir kaynağı arkadaşlar. Yani öyle DLC'leri alıp oyunun tadını değiştirebilirsiniz. Bakalım. Yok, sen de lazım değilsin. Bakalım. Bir trafik moduna bir bakalım mı? Hemen bakın. Trafik nerede oluyor? Gördünüz değil mi? Burada. Buraya dönüşte trafik ve çıkışta trafik var. Yani bu tarafta şehrin içine giren büyük bir trafik yok. Yani iyi iyi. Elektrik alımı iyi çünkü yağmur yağıyor değil mi? Evet. Şimdi bakkal semti olarak şunlara da küçük bakkallar. Evet. Şunları böyle ayarlayalım. Küçük küçük bakkallar. Şurası şehir. Böyle tam suyun karşısında olsunlar. Şu bölümü yapmayacağım. Manzara kapanmaması açısıyla. Hemen bir yol çekelim. Şuradan bağlantı kurmayacağım ekstra. Şimdi bakalım sorun neymiş? Su.
Şuradan ve bir de şuradan iyi olur. Çünkü şurasının iki tarafına da bir dakika dur, yok. Şu tarafı değil. Şu taraflarına insanlara alışverişe dair güzel bir şeyler yapacağız. Şöyle. Şimdi şehrimiz aslında karanlık olmasından, döngüsünden göremiyoruz. Evet, çok azaldı, çok az kaldı. Elektrik sorunu çözüldü, evet. Diyeceksiniz nasıl? Bakın arkadaşlar. Şuraya 1, 2 koydum. Şöyle şunu da çekiyorum buraya. Alan boş değil diye. Bakın. Evet. Elektrik sorunu çözüldü arkadaşlar. Bakın. Ya, neredeyse yarısı kadar. Yani çözüldü. Diğer bölümde de balıkçılığı göstereceğim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.